Şimdi gıda perakende de e, şirket bazlı ayrışmalar e, çok ciddi seviyede. E, tema aynı olmakla birlikte e, operasyonel maliyetlerin yönetimi çok e, öneme biniyor. Şimdi Migros'ta başarılı bulduğumuz e, tarafta, BİM de aynı şekilde. Migros'ta zaten e, yakın zamanda modeli koymuştuk. E, gelen bilançodan sonra da onlar da zaten işte marjlarının genişlemesi anlamında beklentilerini yukarı revize ettiler. E, Ciro tarafında da işler fena gitmiyor. Yani işte bu talep daralmasından en az etkilenecek taraf gıda perakende marketlerde diye konuşuyorduk. Tabii bir miktar yansıma oluyor ama ekonominin geneline göre daha az yansıma oluyor. Ciro tarafında bir miktar yavaşlama olma riski olsa bile e, FAVÖK tarafında özellikle e, marjların iyileşme beklentisi şirketin diri, e, hissenin diri kalmasını e, sağlıyor. Aynı şey BİM için de geçerli. Özellikle yani işletme sermayesini yönetme konusunda BİM biraz daha başarılı orada. Yani hem daha kısa sürede stok çeviriyor hem de marjları e, güçlü kalabiliyor. Biraz bu sektörde e, problem oluşturan taraf şu oluyordu. Kredi kartı komisyonları e, tarafı ve aslında enflasyon döneminde hep bahsettiğimiz şey şuydu. E, marketler e, tahsilat sürelerini e, ödeme sürelerinden daha erken yaparlar. Ama bu vade farkı da tahvil faizlerine bağlı. Şimdi faizler yükselince o tahvil faizi de aslında bir taraftan vade farkı olarak maliyet olarak binmeye başlamıştı. E, ilk çeyrekte ve ikinci çeyrekte personel maliyetiyle beraber bunların yük olduğunu gördük. Ama buradan sonra işte faizlerin de e, belli bir noktada inmeye başlayacağını düşündüğümüz e, aşamadayız. E, o yüzden marketlerde de yani e, orada da marj konusunda yine ekstra finansman maliyeti tarafında fayda gelebilir. E, böyle bunlar küçük diye bakmamak lazım. Çok dar marjla çalışılan sektörler bunlar. E, ve hani ciro çok yüksek, marjlar orada bir puanlık, iki puanlık farklar böyle yüzde yirmi otuz e, net kârdaki değişime e, yansıyabiliyor. O anlamda Migros ve BİM tarafında e, olumluyum ama Şok Market mesela e, o operasyonel maliyetlerini yönetmeyi başaramıyor. Zaten işte bilançoda da görüyoruz. Orada zayıf kar geliyor. E, problem orada yine işte dolar bazında tarihi yüksek asgari ücret, operasyonel maliyetlerini yönetememe ve e, enflasyon muhasebesiyle beraber ortaya çıkan şey şu ki, yani distribütörlük gibi basit işlerde anlaşılıyor. Aldığınız malı enflasyon artışının üzerinde bir artışla satmanız gerekiyor geçen sürede. Ya daha çabuk satmanız gerekiyor ya da daha geç satıyorsanız daha da yüksek marj koymanız gerekiyor. Şok tarafı o konuda başarılı değil maalesef ve böyle olmaya da devam edecek gibi gözüküyor. Yani şirket de orada marj konusundaki beklentilerini e, düşürmüş durumda. E, bu durumdan e, iyi sıyrılamadı Şok tarafı ama Migros ve BİM tarafında e, olumlu olmaya devam ettiğimi söyleyeyim. BİM'le alakalı şu uyarı da yapayım. Yani işte yayının başında da bahsetmiştim. İşte endeks mühendisliği konusu BİM üzerinden biraz dönüyor. Yani e, piyasada en çok hacim yapan hisse olmaya başladı BİM. İşte Piyasa endeksteki hisseler düşerken sadece BİM işte yüzde üç, yüzde dört yukarıda oluyor. Endeks çok düşmemiş gibi gözüküyor ama orada piyasadan bir çıkış var gibi durumlar olabiliyor. O tarz böyle sıra dışı günlük hareketlere de, asimetrik hareketlere de maruz kalabiliyor BİM. E, günlük e, veya çok kısa vadeli işlem yapanların buna dikkat etmesi lazım ama orta vadede dediğim gibi e, faaliyetlerin, işlerin yolunda olduğunu düşünüyorum. Tabii çok ciddi bir getiri de var burada. E, iskonto anlamında bir miktar azalma var. Yani işte yirmi F, on altı, on beş F K'larda şu an BİM tarafı. E, tabii yıl sonunda da e, karlar iyileşince böyle on dördün altına gelsin. Yine kabul edilebilir ama e, belki Migros tarafı biraz daha cazip olabilir e, şeklinde değerlendireyim. Çünkü BİM her zaman çok yüksek çarpanlarla fiyatlanıyor. İşte bu stabil iş, her zaman e, operasyonel faaliyetleri güçlü vesaire gibi. Perakende tarafını uzattım ama aynı zamanda işte üç hisse falan konuşmuş olduk. E, dediğim gibi e, bu faktör.
Yok, gayet güzel oldu. Onları bir arada konuşmak ve birbiriyle, e, kıyaslamak açısından da, e, önemli diye düşünüyorum.